Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Yeni videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle kanalımıza abone olun. O zaman videoya geçelim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte oruçlu bir günüm nasıl geçiyor? İlk önce arkadaşlar ders çalışmak.
Evet arkadaşlar, oruçlu bir günüm böyle geçiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yani bu bir haftadır, iki haftadır izlenme sayımız epey bir düştü arkadaşlar. Bir haftadır, iki hafta mı ne? Yani sanırım iki hafta izlenme sayımız çok düştü arkadaşlar. Lütfen çok izleyelim. Yani az izlemeyelim arkadaşlar. Çok izleyelim. Bu iki haftadır izlenme sayısı bayağı düştü. Lütfen ama lütfen izleyelim arkadaşlar çok. Kanalımıza da abone olun. 20.000 abone özel yine şarkı çıkacak. Buna da bilginiz olsun. 20.000 abone özel. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Canevi Mahallesi. Bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın. Çok istenirse bu oruçlu bir günüm videosu, ikinci videosu gelecek arkadaşlar. İyi istenirse, çok istenirse yani kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Canevi Mahallesi. Hoşça kalın. Bye bye.